Bacaklarını çiziyorum. Siyah çizelim. Şu sağ bacağın olsun. Şu da sol bacağın olsun abi. Tamam mı? Bunlar bacakları. Şimdi bacaklarını çizmemin nedeni şu. Şurası sağ, şurası sol, şurası kasık, şurası diz, şunlar parmaklar. Parmaklar, diz, kasık. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi kalpten ana bir damar iniyor. İndirelim. Kalpten damar aşağıya kanı veriyor. Verirken tam bu leğen kemiğinin orada, bu karnın altında ikiye ayrılıyor. Tamam mı? İkiye ayıralım. İkiye ayırdık. Kan bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor. Ve kanın bacağın tam altına kadar iniyor. Dizin altında 3 damara ayrılıyor ve parmağının ucuna kadar bile kan götürüyor. Normali bu. Bunu da normalini çizelim. 3'e ayıralım şurada. Tamam mı? Dizin altına bak.
Evet.
Şurası diz.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi iki tane sıkıntımız var sizin damarlarla ilgili. Bunlardan birisi ateroskleroz. Ateroskleroz. Ne demek ateroskleroz? Damar sertliği.
Evet hocam.
Damar sertliği ve tıkanması.
15 yaşımdan beri var hocam.
Artı bir de burger. Şimdi bunların hem farkı hem de ne olduklarını anlatacağım. Şimdi ateroskleroz, damar sertliği özellikle annede babada varsa, beslenmen böyle bizim Akdeniz diyeti değil de daha çok et, süt, yumurta gibi hayvansal ürünler çok da fazla tüketiyorsan, artı hamur işleri çok tüketiyorsan, artı az egzersiz yapıyorsan, artı sigara içiyor veya içilen ortamda bulunuyor isen, alkol de alıyorsan bunlar birikir, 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 damar bir kere sertleşir.
Evet.
Yani eskiden damar lastik gibi kıvamlı iken artık kalem gibi olmaya başlar, sert. Sertlik daha iyi gibi görünmesine rağmen daha iyi değildir. Çünkü biliyorsun sert olan kırılgan olur. Tamam mı? Ağaç yaşken eğilir derler ya, yumuşakken eğ kırılmaz. Sertleşince, kuruyunca tak diye gider. O damarlar da öyledir. Sertleşince en ufak bir travmada bu içten de gelebilir, dıştan da gelebilir, damar bozulur. Ve bozuluyor yavaş yavaş. Bu arada aldığın bu besinler ve egzersiz eksikliği yavaş yavaş damarların içerisinde plaklar oluşturmaya, yani orada kanın akışını engelleyecek tümsekler oluşturmaya ve zamanla da kapanmaya başlarlar.
ve sigara da içtiğin zaman bunların hızı artar. Ateroskleroza bağlı, bu damar sertliğine bağlı tıkanmalar daha çok damarın yukarılarında olur bacakta. Bak kasık ya şurası.
Evet.
Şuralarda tıkanıklıklar olur. Nitekim sende var. Bak bunlarda tıkanıklıklar başladı. Yani kan geliyor ama buradan çok zorlanarak geçiyor. Yani 5 şeritli E5'ten kan geliyor, trafik seninki bir şeride düşmüş. 4 şerit tıkalı. O yüzden trafik zor gidiyor. Ne demek trafik? Kan gitmiyor. Kan gitmeyince ne olacak? Bacaktaki kaslar, bacak kan isteyecek, oksijen isteyecek ki çalışsın ama çok az geldiği için oturduğu zaman idare edebilecek halde. Biraz hızlı yürüdüğün zaman, birazcık koştuğun zaman, hareket ettiğin zaman ağrı yapmaya başlayacak. Neresi ön çok ağrı yapar? Tam buradaki kas. Yani baldır kası.
Çok güzel hocam.
Senin zaten ilk başlarda bu baldır kasın 100 metre, 200 metre yürümekle ağrılar yapıyor idi.
Evet.
Sonra gittikçe
Hocam 15 yaşımdan beri yapıyor o.
o azaldı, azaldı, azaldı. Eskiden dinlenince geçiyordu, tekrar yürüyordun. Sonra dinlenmeler sıklaştı, dinlenmeler uzadı. Artık neredeyse istirahatte bile ağrıların oluyor. Bu sigara ve ateroskleroz damar sertliğine bağlı tıkanmalardır. Bakın nereye çizdim? Daha çok dizin üzerinde, vücudun yukarılarına çizdim. Tamam mı? Bir de sende burger olmuş. Burger de şu. Yine sigara içenlerde ortaya çıkar. Sanki sigaraya bir alerjin var gibi düşün. Sigaraya alerjin olduğu için, tamam mı? Bu sefer bacağın dizin altındaki damarlar tıkanmıyor aslında ama kendi kendini kasıyor. Yani boşluk, hortumun içinden su giderken hortumun duvarları kendi kendine daralıyor diye düşün. Sonuçta amacımız kanın akması. Ha böyle tıkanmış, ha bu kasarak tıkanmış. O zaman bunlar da kasıldığı için yine kan gitmiyor. Sonuçta her ikisi de birleşince senin, şunları şöyle daha güzel yapayım. Sonuçta her ikisi de birleşince abi şuraya bir kasılma yapalım. Şöyle kasılma olsun bu. Şöyle kasılma olsun. Tamam mı? Damarları kendi kendine kasıldı. Tamam mı? Sonuçta benim şuraya kan gelmiyor arkadaş. Buraya kan gelmiyor. İster burgere bağlı kasılma olsun, ister ateroskleroza bağlı damar tıkanması olsun, benim buraya kan gelmiyor. Kan gelmediği sıraların birinde de sen aşil tendonunu yırtmışsın. Aşil tendonu. Yani topukla Dizin arkası arasındaki şu kasın topuğa bağlandığı yapı. Bunu yırtınca seni ameliyat etmişler. Burayı bağlamışlar. Kan gelmediği için dikişler de iyi tutmuyor ve yaran açıldıkça açılıyor kardeşim. Şu anda durumum bu.
Orası çürüdü gitti hocam.
Burası çürüdü gitti şu anda. Tamam mı?
Ha, o zaman tekrar ameliyat yaptılar. Oraya plastik buradan şey yaptılar. Ama o yukarısı düzeldi. Tam topuğun üstündeki kemik bir türlü tutmadı şey.
İşte şimdi bizim bir yolunu bulup buraya kan vermemiz lazım. İki tane yöntem uygulayacağız sana. Bunlardan birisi, tabii önce bir anjiyo olacaksın, bu damarları net göreceğiz. Bir de kalp ameliyatı olmuşsun zaten. O yüzden kalbini de göreceğiz. Koldan anjiyo yapacağız. 10 dakikada kalp ve bacakları aynı anda anjiyo yapacağız. Sonra bunu gördükten sonra iki tane işimiz var. Bunlardan birisi bu alt taraftaki kasılmayı yok etmemiz gerekir. Bunun için iki tane iş yapacağız. Yine belki şuradan küçük bir kesiyle oradaki siniri biraz gevşetebiliriz. Bir de buraya kök hücreler ekeceğiz. Yeni damar oluştursun diye. Tamam. Artı buraya açtık diyelim burayı. Şuradan yeterli kan gelmeyince buranın açılması da bir işe yaramaz. O zaman burayı da açacak işlemler yapacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Anjiyoyla şuradan gireceğiz. Şu damardan sağdan gireceğiz. Buraya döneceğiz ve sanki vidayı düşün, tirbüşon düşün. Sanki pıhtıları eritir gibi, petrol arar gibi buraları parçalayacağız. Buradaki pıhtıları parçalayacağız ve kalan pıhtıları da balonlarla duvara yapıştıracağız. Böylece 5 şeritli yolun 4,5 şeridi, hatta 5 şeridi açılacak. Kan yine gelecek. Gelecek. Buradaki kasılmada geçtiği için aşağıya kadar gidecek. Bu arada bu içeriden tedavi, dışarıdan da yara tedavisini yapmamız gerekir. Çünkü ciddi enfeksiyonun da var. Dışarıdan da çok ayrıntılı bir yara tedavisi yapacağız. Yara tedavisinde cihazlarımız var. İğne tedavimiz var. Antibiyotikler de kullanacağız o bölgeye. Ondan sonra ozon oksijenler de kullanacağız o bölgeye. İşimiz biraz uzun. Sorunuz var mı?
Biz şimdi oksijen tedavisi alıyoruz hiperbarik oksijen.
Almaya devam edin. O bizim işimize gelir.